Hüseyin Bey, hoş geldiniz fuarımıza. Nasıl geçiyor fuar?
Her zaman olduğu gibi çok güzel geçiyor. Fuarın 3 seneden sonra yeniden yapılmasından da çok keyif aldık. Ben sektörde olduğum uzun yıllar boyunca bu fuara hep katıldım. Her defasında da çok amacına ulaşan, çok keyif aldığım fuar oldu. Artık özlemişiz. Yeniden pandeminin sonuna geldiğimizi de gördük bir kez daha. Dolayısıyla fuar beklentilerimiz doğrultusunda gayet olumlu geçiyor. Hem sektör dostlarımızla hem diğer paydaşlarımızla bir arada olmanın, karşılıklı görüş alışverişte bulunmanın keyfini çıkartıyoruz.
Peki İstanbul Jet'i bize biraz anlatır mısınız?
İstanbul Jet Grubu, aslında İstanbul Jet Grubu diyelim. Çünkü çeşitli alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Ana faaliyet alanımız jet yakıtı satıyoruz. Ve bu alanda da hem fiziksel hem de ara dağıtıcı olarak işlem yapıyoruz. Çeşitli havalimanlarında yakıt ikmali yapıyoruz. Bazen dağıtım şirketleriyle havayolu arasında köprü görevini yerine getiriyoruz. Ancak kendimizin de Antalya Havalimanı'nda ve Alanya Gazipaşa Havalimanı'nda depolama ve ikmal tesislerimiz var. Oradan da kendi fiziksel teslimatlarımızı da yapıyoruz. İstanbul Jet Grubu'nun ana lokomotifi bu iş. Onun haricinde istasyon işletmeciliği ve acenta olarak hizmet verdiğimiz alanlar var. Bir de inşaat firmamız var. İnşaat firmasında da gene istasyon inşaatı ve yeni havalimanında uçak ikmal araçlarının bakımını yerine getirdiğimiz bir yan mühendislik diye de firmamız var. Dolayısıyla enerji sektörünün birçok alanında faaliyet gösteren bir kuruluşuz. Ana lokomotif İstanbul Jet'ten bahsetmek gerekirse 2021 yılında 450 bin metreküpten daha fazla jet yakıtı satışı gerçekleştirdik. Türkiye içinde ve Türkiye dışında. Bu da aşağı yukarı 2021 fiyatlarıyla 257 milyon dolarlık bir ciroya tekabül ediyor. Pandemi olmasına rağmen 2019'un rakamlarını yakalamış sayabiliriz kendimizi. 2020'yi zaten biz havacılık sektöründe yok sayıyoruz. Çünkü tamamen bir kriter değil, kıssas değil. Pandeminin en çok etkili olduğu yıldı.
2022'den beklentilerimiz daha iyi idi, daha yüksekti. Ama burada da maalesef Rus-Ukrayna savaşı işlerimizi biraz negatif anlamda etkileyecek gibi görünüyor. Buna rağmen gene biz 2019'a, referans noktamız 2019'a yanaşmaya çalışacağız. Tüm dünyada havacılık sektörünün yeniden tedavisini tamamlayıp eski haline dönmesi için 2024 öngörülüyor. Biz de oraya doğru yavaş yavaş adım adım düzelerek geleceğimizi ümit ediyoruz. Türkiye'deki faaliyetlerimiz bu sene dediğim gibi biraz negatif anlamda etkilenecek ama yurt dışında başka işler yapıyoruz. Dolayısıyla farkı kapatacak yöntemleri bulacağız, çareleri bulacağız.
Yurt dışında ne tarz işler yapıyorsunuz?
Gene havacılık yakıtlarına aracılık ediyoruz. Uçak yakıtı satışı işi yapıyoruz. Aynı faaliyetleri bu sene Türkiye'de Rus turistin beklediğimizden az olacağı belli olduğu için yurt dışında bu faaliyetleri biraz daha fazla artırarak farkı kapatmaya çalışacağız.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Söylediğim gibi bu fuarlara ilk günden beri katılan biriyim. Çalıştığım firmalar şapkası altında katıldım. Sertaç Bey'in, Mustafa Bey'in emekleri var. Çok güzel organize ediyorlar. Her defasında burada olmak keyifli, güzel bir ortam. Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.